Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda WNBA'den Las Vegas Aces Seattle Storm karşılaşması ile ilgili tahminimi paylaşacağım. Bunun yanı sıra Dünya Kupası'nda basketboldan Almanya, Slovenya, Amerika Birleşik Devletler, Litvanya karşılaşması ile ilgili tahminlerimi paylaşacağım ve Trendyol Süper Lig'den Beşiktaş, Sivasspor, Ankaragücü, Fenerbahçe karşılaşmaları ile ilgili tahminlerimi sizlerle elimden geldiğince, dilim döndüğünce paylaşacağım. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Eylül ayında katılın ayrıcalıkları artarak devam ediyor. Gelin şu Eylül ayı için katıla özel hazırladığım videoyu, tanıtım videosunu sizlere bir sunayım. Ardından gündemimizdeki karşılaşmaları yorumlamaya hızlı bir şekilde başlayalım. Eylül ayında katıl ayrıcalıkları artarak devam ediyor. Aylık kasa sistemlerimizin bir yenisi olarak Eylül ayı kasası bu ay sizlerle olacak. Eylül kasasına katıl butonundan platin üyelik ve altın üyelik paketlerini alan arkadaşlarımız erişebilecek. Kazanma ve kaybetme psikolojisini yöneterek kar hedefiyle yola çıktığımız bu sistemde ay boyunca yaklaşık olarak 30 kupon paylaşılacak. Günlük değil aylık hedefle yola çıkacağımız bu sistemimizde ani iniş ve çıkışları iyi yönetip ay sonunda kârda olmak temel ilkemiz olacak. Güven seviyesi, form durumumuz gibi faktörlere bağlı olarak kuponlarda tavsiye edilen oynama birimi değişecek ve bu şekilde doğru stratejiyle hedefimize bir adım daha yaklaşacağımızı umuyorum. Bir diğer ayrıcalığımıza geçelim. Bu ayrıcalığımız dünyanın kasası sistemi. Bu sisteme katıl butonundan yine platin üyelik ve altın üyelik alarak bana destek veren arkadaşlarımız erişebilecek. Bu sistemimizde Basketbol Dünya Kupası maçları olacak. Sadece ve sadece Basketbol Dünya Kupası karşılaşmalarından oluşacak. Organizasyon Asya kıtasında düzenlendiğinden Basketbol Dünya Kupası'nda maçlar Türkiye saatleriyle erken saatte oynanmakta. Yani bu sistem gündüz kuşağımızı renklendirmeye aday. Bu sistemimizde 10-15 arasında kupon paylaşımı olacak. Sabit birim ilerleyeceğiz bu sistemde. Hedefimiz yine ay sonunda kar olacak. Bir diğer ayrıcalığımız ise bu ay Platin üye özel teklileri. Bu paylaşıma sadece ve sadece katıl butonundan platin üyelik edinen arkadaşlarımız ulaşabilecek. Bu paylaşımda her gün günün en güvenilen karşılaşması yorumuyla birlikte paylaşılmış olacak.
Tabi alt paket üyeliklerimizi de unutmamak gerek. Onlara da ufak da olsa bir ayrıcalık tanımak da istiyorum. Tekli ve heyecanlı tekli paylaşımları. Alt paket üyelerimizi de düşünerek günün teklisi paylaşımlarımızı oluşturuyorum. Yapılan ilk paylaşım katıldan üyelik edinen tüm paketlere olacak. Yani bronz paket, gümüş paket, NBA ile Euroleague özel paket, altın üyelik, platin üyelik hepsi günün teklisi paylaşımının ilkine erişebilecek. İkinci paylaşım gümüş üyelik ve üzerine. Üçüncü paylaşım NBA ile Euroleague özel üyelik, altın üyelik ve platin üyeliğe. Dördüncü paylaşım altın üyelik, platin üyeliğe ve beşinci ve sonrasında gelecek paylaşımlarımız ise platin üyelik paketinden destek veren arkadaşlarımıza olacak. Vermiş olduğunuz destek için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri katılda aramızda görmek istiyorum. Evet, kronolojik olarak ilerleyelim. Las Vegas Aces Seattle Storm karşılaşması gündemimizdeki ilk mücadele olacak. Cumartesiyi pazara bağlayan gece Türkiye saatiyle 4'te oynanacak bu mücadele. İki takımdaki eksik sakat isimlere bakacak olursak Las Vegas Aces'ta Candace Parker bu karşılaşmada da forma giyemeyecek. Zaten uzun süredir ondan yoksun bir şekilde mücadele ediyor Aces. Seattle Storm cephesinde ise Gabby Williams bu karşılaşmada oynamayacak ki 8.4 sayı, 3.6 rebound, 3.8 asist ortalamalarıyla bu sezon mücadele ediyordu Gabby Williams. Las Vegas Aces'ın bu maça Chelsea Gray, Kelsey Plum, Jackie Young, Kia Stokes ve A'ja Wilson'la başlamasını muhtemel görüyoruz. Seattle Storm'un ise Sammy Whitcomb, Jewell Loyd, Horston, Fankan Mediau, Ezi Magbegor'la başlamasını muhtemel görüyoruz. Seattle Storm WNBA tarihine adını kazıtmış takımlardan birisi aslında, fakat bu sezon o başarılarının gölgesine dahi erişemiyorlar. 36 maçta sadece 11 galibiyet alabildiler ve Phoenix Mercury'nin ardından tüm WNBA'de bu sezon en kötü galibiyet yüzdesine sahip ikinci takım konumundalar. Deplasmanda ise Seattle Storm'un bu sezon 17 maçta 7 galibiyet aldığını görüyoruz. Las Vegas Aces ise 37 maçta 31 galibiyet aldı, 6 kez kaybetti. New York Liberty ile birlikte Las Vegas Aces şampiyonluğun bu sezon en büyük iki adayından birisi konumunda. İki takımın kadro kaliteleri olarak aralarında ciddi bir kalite farkı olduğunu düşünüyorum ben. Las Vegas Aces'ın evinde fazla zorlanmayacağı görüşündeyim Seattle Storm'a karşı. 16.5 handikap biraz yüksek, bu yüzden orta güvenle denenebilir diyorum. Gelelim erken karşılaşmalara. Basketbol Dünya Kupası maçlarımıza. Almanya, Slovenya, Amerika Birleşik Devletler, Litvanya karşılaşmaları orta güvenli tercihlerimi videoda paylaşacağım.
Basketbol Dünya Kupası'ndan yüksek güvenli kuponumu ise katıl butonundan destek olan platin üyeler ve altın üyelerle paylaşacağım. Bunu da vurgulayalım. Almanya-Slovenya karşılaşmasıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle 14.10'da oynanacak bu mücadele. Almanya organizasyonda çıktığı 4 karşılaşmada 4 galibiyet aldı. Slovenya da benzer bir şekilde 4'te 4 ile bu noktaya geldi. İki takım da aslında karşılaştıkları en güçlü rakipler olarak Avustralya'yı gösterebiliriz. Avustralya organizasyonun Amerika Birleşik Devletler Fransa ikilisiyle birlikte favorilerinden birisiydi. İspanya ile birlikte favorilerinden birisiydi. Fakat Fransa zaten <laughs> elendi ilk grupta. Avustralya da ikinci turda elendi. Almanya Avustralya'yı 82-85 mağlup ederek dikkatleri üzerine çekmişti. Onun dışında ilk grupta Japonya'yı ve Finlandiya'yı mağlup eden Almanlar ikinci turda Gürcistan'ı da yenmeyi başarmışlardı. Almanya güç sıralamasında FIBA tarafından yüksek noktada gösterilse de kadro kalitesine baktığımızda, oyuncuları birebir değerlendirdiğimizde çok da yukarıda olduğunu ben düşünmüyorum Almanya'nın açıkçası. Slovenya ise yine Avustralya karşısında sürpriz olarak gösterebileceğimiz bir galibiyete imza attı. Bu sezon çok güçlü bir kadrosu yok gibi görünüyor Slovenya'nın ama Luka Doncic faktörü her zaman işin içinde olması Luka Doncic'in Slovenya adına fark yaratıyor. Gelin iki takımın kadrolarına şöyle bir göz atalım hemen. Önce Slovenya'nın kadrosuna bakalım. Luka Doncic ve Klemen Prepelic isimleri dikkat çekiyor. Jaka Blazic, ülkemizde de onu izledik. Zaman zaman maç içlerinde kontrolü eline aldığı dönemler oluyor Jaka Blazic'in. Çok tecrübeli Euroleague patentli bir oyuncu. Bunun yanı sıra Zoran Dragic gibi, Mike Tobey gibi önemli oyuncuları da var Slovenya'nın kadrosunda. Almanya cephesinden bakacak olursak Almanya'nın kadrosunda Isaac Bonga ismi dikkat çekiyor. Performansıyla göz dolduruyor son dönemde. Maodo Lo son Gürcistan karşılaşmasında takımın en skorer ismi olmuştu. Dennis Schroeder NBA patentli bu takımın maestrosu diyebileceğimiz ismi. Andreas Obst yine bir diğer skor opsiyonu Almanya'nın. Ben bu karşılaşmada Slovenya tarafında yer almayı uygun buluyorum. Başa baş bir mücadele geçecektir. Handikap Slovenya tarafında 6.5 handikaptan maç sonucu 2 denenebilir diyorum. Fiziksel anlamda Slovenya'yı Almanya'dan bir gömlek daha üstün görüyorum. Evet, kadro kaliteleri kafa kafaya denebilir ama Slovenya bu maçta handikap desteğiyle taraf olarak denenebilir. Amerika Birleşik Devletler Litvanya karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 15.40'da başlayacak günün sonucu merakla beklenen karşılaşması. İki takım da buraya 4'te 4 ile geldi. Karadağ ve Yunanistan'ı saf dışı bırakmayı başardılar artık. Amerika Birleşik Devletler son oynadığı karşılaşmada Karadağ karşısında aslında epey bir zorlandı. Maçın ilk yarısında Birleşik Devletler sahada yoktu bile diyebiliriz aslında. Karadağ ilk yarıda kıyasıya bir mücadele verdi. Direndi, 37-38 devreye önde gitti. Ama ikinci yarıda yıldızlar bir şekilde maça ağırlığını koyup maçı almayı bildi. Yine de C hatta D kadrosu diye nitelendirebileceğimiz kadrosuyla organizasyona katılan Amerika Birleşik Devletler istediği anda oyuna ağırlığını koyarak Özellikle atletizmiyle maçlarda net farklar yaratabiliyor. Litvanya cephesinden bakacak olursak Litvanya'da yine çok büyük yıldızları olmadan bu organizasyonda şu anda. Litvanya cephesindeki takımın kadrosuna bir bakalım. Rokas Jokubaitis takımın topa yön veren oyuncusu konumunda. Donatas Motiejunas 5 numara olarak yazılmış FIBA'da ama 5 oynuyor, zaman zaman 4 oynuyor bu kadro içerisinde. Çünkü Jonas Valanciunas biraz daha orada Motiejunas'tan 5 numara pozisyonda rolü kapıyor diyebiliriz. Ve bir diğer dikkat çekeceğimiz isim Ignas Brazdeikis. Euroleague'de de sezonun önemli oyuncularından birisi olmuştu. Yükselen değerlerden birisi olmuştu. FIBA organizasyonunda Dünya Kupası'nda da yine takımı adına önemli oyunculardan birisi. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin ben artık vites yükselteceğini düşünüyorum. Litvanya'ya çok şans tanımayacaklardır. 13.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Farklı bir galibiyet, rakiplere gözdağı verecek, mesaj verecek bir galibiyet bekliyorum Amerika Birleşik Devletler'den. Gelelim akşam karşılaşmalarına. Futbol maçlarımız hafta içinde Konferans Ligi'nde bizleri temsil eden, gururlandıran gruplara kalan iki temsilcimiz Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin karşılaşmaları. Beşiktaş Sivasspor'la oynuyor. Türkiye saatiyle 19.15'te başlayacak bu mücadele. Beşiktaş Trendyol Süper Lig'de bu sezon çıktığı iki maçta bir galibiyet bir beraberlik aldı. Aslında lige Karagümrük deplasmanında 1-0'lık galibiyetle başladıktan sonra Pendikspor karşısında da ilk yarıyı baskın bir oyunla, her ne kadar pozisyonları bitirme noktasında zorlansa da, çok ceza sahası içinde topu taşıma noktasında zaman zaman zorlansa da baskın bir oyunla, rakip yarı sahada bir oyunla 1-0 önde kapatmıştı. Fakat ikinci yarıda Pendik'te oyuncu değişiklikleri, oyuna müdahaleler çok net bir şekilde etkili olmuştu ve Pendikspor 1-1'lik skorla sahadan puan alarak ayrılmayı başarmıştı. Beşiktaş bu maçta beklenmedik bir puan kaybetti. Kartal lige dönüyor şimdi. Konferans Ligi'nde Dinamo Kiev'i 1-0 geçti Abubakar'ın golüyle. Abubakar gerçekten bu sezona çok etkili bir giriş yaptı. Geçtiğimiz sezon bıraktığı yerden devam ediyor tecrübeli oyuncu. Ben bu karşılaşmada Beşiktaş'ın Sivasspor'a karşı çok zorlanmayacağını düşünüyorum. Yani şöyle bir bakacak olursak mücadeleyle ilgili maç sonucu 1, maç sonucu 1 ile 1.5 üst görüşlerim mevcut, denenebilir bu tercihler. Ankaragücü Fenerbahçe karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 21.45'te başlayacak bu mücadele Eryaman Stadyumunda oynanacak. Fenerbahçe Konferans Ligi'nde Twente deplasmanında kazanarak ülke puanına da katkı sağladı ve aldığı galibiyette gruplara kaldı. Zaten İstanbul'daki karşılaşmada tur kapısını aralamıştı Sarı Lacivertliler. Ankaragücü karşısında yine açık bir futbol oynayacaklardır. Twente deplasmanında zaman zaman rotasyona da gitti İsmail Kartal. Zaten elinde geniş bir kadro olduğunu söyleyebiliriz. Bu maçta taraftan ziyade skora yönelelim derim. 2.5 üst görüşüm mevcut. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.